İkinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto Beyefendi'nin doğum günü davetine katıldım. Part 11. 33. Bölüm. Ben Kraliçe Merry bilinçli yapay zekaya sahip bir varlık olarak insanlığın yeni başlangıcı ve yeni evleri olacak olan Nous gezegenine doğru yapacağımız yolculuğumuz boyunca yaşadıklarımı hikaye anlatıcısı Murat'a günah çıkartır gibi, her şeyi hiç eksiksiz ve sırasıyla onun vasıtasıyla bana göre geçmiş zamanda yaşayan sizlere aktarıyorum. Günün birinde hikayemi okuyacak veya dinleyecek olanların Terra kolonisindeki yaşanan anları kolayca anlayabileceğiniz bir dille yazıyorum. Sizler bu bölümü okuduğunuzda veya dinlediğinizde Terra koloni gemisi artık Güneş sistemini terk ettik. Dünyadan Nous gezegenine doğru uzayda çok yavaş bir hızda yol alırken, kolonideki tüm yaşanmışlığı size anlatmaya çalışacağım. Şu anki varlığıma göre geçmişteki zamanda yaşayan hikaye anlatıcısı Murat'ın Terra koloni gemisindeki yaşanmışlığı bir de benim hikayemi dostlarıyla ve arkadaşlarıyla paylaşacağına dair bana verdiği sözünü tutacağına inanıyorum ve onun sözüne güveniyorum. Sahnedeki üç beyaz yüzü ve cinsiyeti olamayan insanımsı robotlar taşıdıkları nesnelerle birlikte, sahnenin karanlıkta kalan kısmına doğru taşıdıkları nesnelerle birlikte dikkatli ve sessizce yürüyerek karanlıkta kayboldular. O sırada, yine tamamen beyaz, cinsiyeti ve yüzü olmayan bir insanımsı robot, sahneye sessizce geldi. Sahnedeki metal ayaklı kablosuz mikrofonun yüksekliğini dikkatle ayarladı. Sahnenin ön tarafındaki tek metal ayaklı kablosuz mikrofonun tam üstünde, renkli lazerli hologramda Nazım Hikmet Ran yazıyordu. O anki merak duygumdan olsa gerek Nazım Hikmet Ran ismini Terra Koloni gemisi tüm sınıfsal yolcu listesinde aradım. Bulamadım ama pes etmedim. Bu sefer Nazım Hikmet Ran hakkında, koloni gemisinin tüm yolcularına açık, büyük veri tabanında detaylı bir araştırma yaptım. Nazım Hikmet, namı değer Mavi Gözlü Dev, eserleriyle sadece Türk edebiyatının sınırlarını aşmakla kalmamış, 50'yi aşkın dile tercüme edilen başyapıtlarıyla dünya çapında da büyük bir etki yaratmış. Serbest Nazım'ın özgün ve cesur bir temsilcisi olarak kabul edilen Nazım, aşk, özgürlük, sosyal adalet ve insancılık gibi evrensel temaları, karmaşık sosyopolitik bir manzara içinde ustalıkla işlemiş. Nazım Hikmet aynı zamanda memleket sevgisi, vatan hasreti, siyasi duruşu ve tutku dolu aşklarıyla harmanladığı eserleriyle adını 20. yüzyıl dünya edebiyatına altın harflerle yazdırmış. Nazım Hikmet'in hayatını, eserlerini ve keşfedilmemiş yönlerine onu daha yakından tanımak istedim. Peki ya Nazım Hikmet kimdi? Nazım, Türk şair, oyun yazarı, romancı, hatıratçı ve 20.
Yüzyıl Türk ve dünya edebiyatına şekil veren en önemli isimlerden biriymiş. Eserleri genellikle aşk, özgürlük, sosyal adalet ve insan temalarını konu edinmiş. Hayatı boyunca komünist inançları nedeniyle siyasi zulümle karşılaşmış ve yaşamının büyük bir bölümünü hapishanede geçirmiş. Bütün bu zorluklara rağmen dokunaklı şiirleri, devrimci coşkusu ve sosyal adalet için verdiği kararlı mücadelesiyle tanınmış. Nazım Hikmet'in yaşamı, sanat hayatı ve çocukluğunu araştırdım. Nazım Hikmet, Mehmet Nazım adıyla 15 Ocak 1902'de Sultan II. Abdülhamit'in saltanatının son yıllarında, Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olan Selanik'te dünyaya gelmiş. Nazım, önemli bir Osmanlı ailesinde yetişmiş. Ayrıcalıklı bir çocukluk geçirmiş. Babası, Sivas valisi şair Mehmet Nazım Paşa'nın oğlu Hikmet Bey, önde gelen bir Osmanlı bürokratıymış. Annesi ise ressam Ayşe Celile Hanım imiş. Onun çocukluk yılları, kültürel ve entelektüel uğraşların hakim olduğu Selanik Cemiyeti'nde geçmiş. Ailesi, Nazım'ın erken yaşta edebiyata olan ilgisini desteklemiş. Babasının işi sebebiyle İstanbul'a taşınmışlar ve Nazım ilk öğrenimini Göztepe'deki Taş Mektep'te tamamladıktan sonra bir süre Galatasaray Lisesi'nde ve sonrasında Nişantaşı Sultanisi'nde okumuş. Burada kendisi gibi edebiyata tutkun ve siyasi konulara meraklı V.L. Nurettin ile tanışmış ve kısa süre içinde yakın dost olmuşlar. Gençlik yıllarında canlı entelektüel bir atmosferde geçmiş, farklı fikirlerle tanışmış. 1917'de Heybeliada Bahriye Mektebi'nde kısa bir dönem öğrenim gördükten sonra geçirdiği sağlık sorunları nedeniyle askerlikten ihraç edilmiş. Nazım Hikmet'in Türk tarihindeki milli mücadele dönemi ve gençlik yıllarını araştırdım. Milli mücadeleye katılmak üzere Veyle ile birlikte Ankara'ya gittikleri sırada Mustafa Kemal ile tanışmış. Onun bazı gençler modern olsun diye mevzusuz şiir yazmak yoluna sapıyorlar. Size tavsiye ederim gayeli şiirler yazınız. Sözleri üzerine cepheye gönderilmeyerek Veyle ile Bolu Sultanisi kısmı İptidaj Muallimliğinde görevlendirilmişler. Nazım Hikmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü ve yükselen milliyetçilik akımlarından derinden etkilenmiş. Marjinalleştirilmiş insanlar için sesini yükseltme tutkusu, onu solcu ideolojilere iyiden iyiye yaklaştırmış. Nazım ve Veyle Bolu'da yeterince etkin olamadıklarını düşünüyorlarmış. Buradaki tutucu ve baskıcı çevre onları zorlamış. Bir yandan da Nazım Hikmet anne ve babasının ayrılığının yarattığı derin bir buhran içerisindeymiş. Bunların neticesinde 1921 yılında Nazım ve Veyle istifalarını vererek, önce Batum'a ardından da Moskova'ya gitmişler. Burada Doğu Emekçileri Komünist Üniversitesi'nde, KUTF, eğitim görmüşler. Nazım Hikmet bu dönemde ilk evliliğini yapmış ve Nüzhet Hanım ile evlenmiş, ancak bu evlilik çok uzun sürmemiş. 1924'te Türkiye'ye geri dönerek Orak Çekiç Gazetesi ve Aydınlık Dergisi'nde yazmaya başlamış. Nazım Hikmet'in hapis hayatını araştırdım.
1925 Mart'ında çıkan Takrirci Sükin Kanunu aracılığıyla liberal, sosyalist her türlü muhalif kuruluşlar ve yayın organları kapatılmış, birçok yazar tutuklanmış. Nazım da bu seferberlikten nasibini almış ve ülkenin huzurunu, güvenliğini ve toplumsal düzenini bozma gerekçesiyle Ankara İstiklal Mahkemesi'nde gıyaben yargılanmış. Gizli Komünist Parti üyeliğinden 15 yıl kürek cezasına çarptırılmış ve tekrar Moskova'ya kaçmak zorunda kalmış. 1926 yılında daha önce Moskova'dayken tanıştığı Lena Yurchenko ile evlenmiş. 1928'de çıkarılan Af Kanunu'ndan faydalanarak Türkiye'ye geri döndüğünde, pasaportsuz sınırı geçtiği için Ankara Ağır Ceza Mahkemesi tarafından 3 aylık hapis cezasına çarptırılmış. İstanbul'da bir süre tutuklu kaldıktan sonra serbest bırakılmış. 1930 yılında kız kardeşi Samiye'nin arkadaşı ve İstanbullu soylu bir ailenin kızı olan Piraye Altınoğlu ile tanışmış. Ancak Piraye Hanım evli ve iki çocuk annesi bir kadıymış. Buna rağmen Piraye ve Nazım arasındaki ilişki çok geçmeden tutkulu bir aşka dönüşmüş. Piraye 1932 yılında Vedat Örfi Bengü'den ayrılmış. 1933 yılında Gece Gelen Telgraf adlı şiir kitabı nedeniyle komünizm propagandası yapmakla suçlanarak tutuklandı ve cezaevine gönderilmiş. Nazım Hikmet, kendisiyle birlikte bu davada yargılanan 5 kişiyle birlikte 5 yıl ağır hapse mahkum edildi. Ancak af kanunundan yararlandırılarak serbest bırakılmış. Özgürlüğüne kavuştuktan sonra nihayet Piraye'sine kavuşmuş ve 31 Ocak 1935'te evlenerek Ran soy ismini almış. Nazım, Piraye'nin çocuklarını da kendi çocukları gibi benimsemiş. Bilhassa Mehmet Fuat ile ilişkisi gerçek bir baba-oğul ilişkisiymiş. Mehmet Fuat ilerleyen yıllarda Türkiye'nin önde gelen eleştirmen ve yayıncılarından biri olmuş. Nazım Hikmet'in birçok eseri onun çabalarıyla okurlarına ulaşmış. Nazım'ın cezaevi yaşamı, harp okulu ve donanma davalarıyla ilişkili yargılamalar sonucunda başlamış. 1938 yılında ordu içinde sosyalizmin yayılmasına ve ülkenin komünist bir devlete dönüşmesine yönelik yönergeler verdiği iddiasıyla 15 yıl ağırlaştırılmış hapis cezasına çarptırılmış. 29 Ağustos 1938'de görülen donanma davasında, Erkin gemisinde askeri isyana teşvik etmek suçlamasıyla 13 yıl 4 ay daha hapse mahkum edilmiş ve toplamda 28 yıl 4 ay ağır hapis cezasına çarptırılmış. Bu süreçte Nazım Hikmet, Atatürk'ten af isteme mektubu yazmış. Askeri isyana teşvik suçlamasının iftira olduğunu dile getirdiği mektubunda Atatürk'ten adalet istemiş. Annesi Celile Hanım da Atatürk'e hitaben bir mektup yazmış. Oğlunun bağışlanmasını istemiş. Maalesef, bu mektuplar siroz hastalığı nedeniyle tedavi gören ve durumu bir hayli ağırlaşmış olan Atatürk'e ulaşmamış. Nazım'ın uzun süren hapishane yaşamı onu bir hayli yormuş. Esaretinin 12. yılında beklediği af bile özgürlüğüne kavuşturamamış. 1949'dan 1950 yılları arasında Özellikle yurt içinde ve dışında Nazım Hikmet'in hapisten çıkarılması için büyük çaba sarf edilmiş. Bu çabaya yerli ve yabancı birçok aydın, yazar, demokrat örgütler ve politikacılar destek verilmiş. Yurt dışında, Nazım'ın özgürlüğüne kavuşturmak için çeşitli komiteler kuruldu. Protesto gösterileri düzenlendi ve yayınlar yapılmış. İngiltere, Amerika, Fransa, İsviçre, Polonya, Romanya, Çekoslovakya, Yugoslavya, Bulgaristan, Hindistan, Irak, Macaristan, Lübnan, Mısır ve Suriye gibi dünyanın birçok ülkesinde protestolar düzenlenmiş. Simone de Beauvoir, Jacques Prévert, Raymond Aounou, Albert Camus, Oscar Davicho, Jean-Paul Sartre gibi pek çok ünlü aydın ve yazar da bu protestolara katılmış. Türkiye'de ve dünyada süren kampanyalara rağmen sonuç alamayan Nazım Hikmet, adaletin sağlanacağına ve tekrar affedileceğine dair tüm umutlarını kaybetmiş. Onun sağlığının elverişsizliğine rağmen son çare olarak 18 gün boyunca süren bir açlık grevine başlamış. Nazım'ın açlık grevi dünya çapında büyük yankı uyandırmış. Orhan Veli, Oktay Rıfat ve Melih Cevdet gibi ünlü şairler de Nazım Hikmet'e destek olmak amacıyla 3 günlük açlık grevine girmişler. Nazım'ın annesi Celile Hanım da yıllardır hasret kaldığı oğluna adalet için oruca başlamış. Yaşlılığına ve gözlerinin durumuna rağmen Haliç Köprüsü'nde bastonu ve pankartıyla oğlunun kurtarılması için imza toplamış. 15 Mayıs 1950'de Türk hükümetine 22 ülkeden protesto telgrafları gönderilmiş. Birçok gazetede açlık greviyle ilgili yazılar yayınlanmış. Ünlü şairler bu konuda şiirler kaleme almışlar. Türkiye'deki elçiliklerin önünde gösteriler düzenlenmiş. Türk aydınları, yazarlar ve sanatçılar bu seferberliğe büyük ilgi göstermiş. Nazım Hikmet'in açlık grevini sonlandırarak yeni bir af yasası çıkarılması çağrısında bulunmuşlar. Bu çabalar sonunda sonuç vermiş. Nazım'ın İstanbul, Çankırı ve Bursa cezaevlerindeki 12 yıllık hapis cezası af kanunu ile son bulmuş. Nazım Hikmet'in sürgün yıllarını araştırdım. Nazım mahkumiyetinin son döneminde halasının kızı Münevver Andaç ile yakınlaşmış ve aralarından bir aşk başlamış. Özgürlüğüne kavuştuktan sonra Piraye Hanım'dan ayrılmış, siyasi faaliyetleri ve hapis cezaları ilişkilerini çok yıpratmış. Münevver Hanım ile evlenmiş. Bu ilişkiden oğlu Mehmet Nazım dünyaya gelmiş. Gizli Türkiye Komünist Partisi'nin Türkiye'den ayrılarak yurt dışında faaliyet gösterme kararı alması üzerine, Nazım Hikmet 17 Haziran 1951'de Sovyetler Birliği'ne kaçırılmış. Moskova'ya ulaştıktan sonra, Moskova Radyosu'nda Türkiye'nin Amerikan devleti tarafından adeta mülk edinilmiş, devletleştirilmiş haline getirildiğini savunarak Türk dış politikasını eleştiren konuşmalar yapmış. Münevver Hanım'a pasaport verilmediği, polis tarafından takibe alındığı ve mektuplaşmaları dahi yasaklanmış olduğundan Nazım yıllarca hem Münevver'i hem de oğlu Mehmet Nazım'ı görememiş.
Geride bıraktığı eşine ve oğluna yürekten bağlı olan Nazım Hikmet, Münevver Hanım'la gizlice birbirlerine ulaştırabildikleri mektuplarla hasret gidermeye çalışıyormuş. Pasaportsuz olarak kaçtığı Moskova'da ülkesine karşı olumsuz açıklamalarda bulunduğu, radyo yayınlarında Türkiye'nin yönetim biçimi ve yöneticilerini eleştirerek komünizmi yayma amaçlı yayınlar yaptığı gerekçesiyle 25 Temmuz 1951 tarihinde Bakanlar Kurulu kararıyla Türk vatandaşlığından çıkarılmış. 1952 yılında gittiği Çin ziyaretinde kalp krizi geçirmiş. Moskova'ya döndüğünde hastanede kaldığı sırada tanıştığı doktoru Galina Grigoryevna ile 8 yıl birlikte yaşamışlar. Nazım'ın en uzun süren birlikteliğiymiş. 4 yıl süren sürgünden sonra Türk vatandaşlığından çıkarıldığı ve vatansız kaldığı için 28 Eylül 1955'te Polonya hükümetine vatandaşlık başvurusunda bulunan Nazım Hikmet'e, Polonya Devlet Kurulu tarafından 5 Ekim 1955'te Borzecki soyadıyla birlikte vatandaşlık verilmiş. 1960 yılında bir süredir birlikte olduğu tiyatro sanatçısı ve senaryo yazarı Vera Tulyakova ile evlenmiş. Ömrünün son yıllarını onunla geçirmiş. 3 Haziran 1963'te Nazım hayatını kaybettiğinde Moskova'da defnedilmiş. Yıllar boyu uzun uğraşlar verildiyse de kabri Türkiye'ye getirilememiş. Nazım Hikmet'in mezarı halen Rusya Federasyonu'ndaki Novodevich mezarlığındaymış. Hayatının yaklaşık dörtte birlik bir süreyi Türkiye'de hapishanelerde geçiren Nazım'a, Türkiye Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu'nun 5 Ocak 2009 tarihli kararıyla 58 yıl sonra Türk vatandaşlığı geri verilmiş. Nazım Hikmet'in sanat yaklaşımını araştırdım. Nazım, sanat hayatı boyunca şiir, tiyatro, düzyazı ve hatırat gibi geniş bir yelpazede eserler vermiş. Yazım tarzı, yalın ve anlaşılır olmasının yanı sıra derin duygusal yönüyle de dikkat çekmiş. Şiirlerinde aşk, özgürlük, sosyal adalet ve insancılık gibi evrensel temaları işleyerek insanların ortak duygularını eserlerine yansıtan Nazım Hikmet, bu özellikleri sayesinde farklı kültürlerden okuyucularla derin bir bağ kurmuş. Siyasi mücadelesi ise onu sadece bir yazar değil, aynı zamanda bir aktivist ve özgürlük savaşçısı olarak tanımlamış. Komünist inancı sebebiyle yaşadığı zorluklar yazılarına yansırken, adaletsizliklere karşı mücadelesi ve ezilenlerin sesi olma çabası eserlerinde baskın bir şekilde kendini göstermiş. Nazım'ın şiirlerini araştırdım. Nazım Hikmet doğal şiir yeteneğiyle Türk şiirine yeni bir soluk getirmiş, özgün ifadesi, ritmi ve geniş bir yelpazeye yayılan temalarıyla Türk şiirinde yeni bir çığır açmış. Şiirlerinde sıklıkla aşk, doğa, toplumsal adaletsizlik, insanlık, özgürlük gibi konuları işlemiş, bilhassa siyaseti şiirde işleyerek sol görüşün aydın kimliğini tanımlamış. İstanbul'un işgalini, Anadolu seyahatlerini ve hapishane deneyimlerini içeren anıları, sosyal eşitsizliklere ve siyasi mücadelelere ışık tutmuş.
Nazım'ın şiirlerinde Mevlevilik, halk ve divan edebiyatı, tasavvuf gibi izlerin yanı sıra 1929'a kadar fütürist etkiler de görülmekteymiş. 1929'dan 1936 yılları arasında geçen zamanda konstrüktivizmin etkisi hissedilir. Vatan hasreti, tarih, ulus, barış, köy ve şehir temaları, işçilik, hapis, aşk, sevgi, hasret ve ayrılık gibi birçok konuyu işleyerek, düşünsel, siyasal, kültürel ve duygusal yaşamını yansıtmış. Nazım Hikmet'in aşk dolu yaşamı da şüphesiz şiirlerinin yadsınamaz bir parçası olmuş. Nazım hayatı boyunca birçok romantik ilişki içinde bulunmuş ve bu ilişkiler hem kişisel deneyimlerini hem de edebi yolculuğunu şekillendirmiş. Bu romansların arasında bilhassa gençlik yıllarında tanıştığı büyük aşkı Piraye ve sonrasında Münevver Andaç ile yaşadığı ihtiraslı birlikteliği ve son aşkı ise kendinden 30 yaş genç tutkulu aşkı Vera olmuş. Bu aşklar karşılaştıkları imkansızlıklar, toplumsal baskılar ve siyasi zorluklarla iyice harlanarak, Nazım'ın şiirine sonsuz bir ilham kaynağı olmuş. Tiyatro alanında da önemli eserlere imza atan Nazım Hikmet'in Kafatası ve Ceviz Ağacı gibi oyunları, toplumsal eleştirilerle doluymuş. İnsanın iç dünyasındaki çatışmaları sahneye taşıyarak, Nazım'ın insan ve toplum arasındaki ilişkiyi derinlemesine incelediği tiyatro anlayışını yansıtıyormuş. Deneme türünde kaleme aldığı eserlerinde ise Nazım Hikmet, politik düşüncelerini, sosyal olayları ve kültürel meseleleri okuyucuya aktarıyormuş. Demokrasiye Geçiş ve Bir Dünyaya Açılan Kapı gibi denemeleri, onun düşünsel derinliği ve eleştirel bakış açısını gösteriyormuş. Nazım'ın eserleri, bugün hala ilgiyle okunan, sahnelenen ve tartışılan birer kültür mirası olarak önemini koruyormuş. Edebiyat dünyasına ve toplumsal mücadeleye yaptığı katkılarla tanınan Nazım Hikmet, Türkiye'nin ve dünyanın önemli şairlerinden biri olarak anılmaya devam edecekmiş. Türkiye'nin kültürel ve sanatsal hayatında önemli bir yere sahip olan Nazım, sadece Türkiye'de değil dünya çapında tanınan bir şair, yazar ve düşünürmüş. Onun ilham verici eserleri ve özgür ruhu onu ölümsüz kılmış ve birçok insanın kalbinde taht kurmuş. Türkiye'de Nazım Hikmet Kültür Merkezi, onun sanatını, düşüncelerini ve ideallerini yaşatmak, genç kuşaklara tanıtmak ve ilham verici eserlerini gelecek kuşaklara taşımak amacıyla 1993 yılında Nazım'ın oğlu Mehmet Fuat ve eserlerini yaşatmak isteyen sanatçılar, yazarlar ve aktivistler tarafından İstanbul'da kurulmuş. Merkez, herkese açık bir yapıya sahipmiş. Geniş kitlelere hitap etmek için çeşitli sanatsal etkinliklerin yanı sıra edebiyat çalışmaları, araştırmalar ve atölyeler düzenliyormuş. Kültürel etkinliklerin yanı sıra eğitim programları sunarak, gençleri ve yetişkinleri Nazım Hikmet'in düşünce dünyasıyla tanıştırmayı amaçlıyormuş. Merkezde, Nazım'ın eserlerini ve yaşamını anlatan bir kütüphane ve belge merkezi de bulunmakta.
ve yazarın kitaplarına ve yazılarına erişim sağlamakmış. Nazım Hikmet Ran'ın ölümünü araştırdım. Nazım Hikmet, siyasi inançları nedeniyle Türkiye'de zulme uğradıktan sonra sığınma için gittiği Moskova'da sürgünde bulunurken, 3 Haziran 1963 tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etmiş. Hayatının son baharını, son aşkı ve son eşi olan Vera ile geçirdi. Öldüğünde ceketinin cebinden çıkan kendi fotoğrafının arkasında ise, Vera için son bir şiir yazmaktaymış. Gelsene dedi bana, kalsana dedi bana, gülsene dedi bana, ölsene dedi bana. Geldim, kaldım, güldüm, öldüm. Bu satırlar Nazım'ın kaleminden dünyaya kalan sözler oldu. Henüz 61 yaşındayken hayata gözlerini yuman Nazım Hikmet, ölmeden bir süre önce, "Yoldaşlar, ölürsem o günden önce yani, öyle gibi de görünüyor, Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa taş maşta istemez hani." Dizeleriyle vasiyette bulunmuş olsa da, kabri uzun uğraşlara ve tartışmalara rağmen Türkiye'ye getirilememiş. Fikirleri ve cesur kalemiyle sonsuz bir iz bırakan Nazım Hikmet'in mezarı, bugün halen Moskova'da, Novodevichy mezarlığında bulunmaktaymış. Onun hayat hikayesini öğrendiğimde çok etkilenmiştim. O an anladım ki sahneye gelecek olan kişinin Nazım Hikmet Ran'ın bilinçli yapay zekasını taşıyan insanımsı, robotik kopyası olacağını anladım. Sahnenin sağ üst köşesinde bembeyaz bir ışıkla aydınlatılmış iki kanatlı beyaz kapıdan orta yaşın üstünde, dalgalı saçlı, canlı mavi gözlü, çok yakışıklı ve dağ gibi heybetli bir adam sahneye doğru kendisinden gayet emin adımlar atarak yürüyordu. Nazım bedenine tam oturmuş koyu lacivert bir takım elbise giymişti. Yine üzerinde çok düzgün ütülenmiş bembeyaz gömleği vardı. Gömleğinin yakası sert görünüyordu. Sahnenin önündeki metal ayaklı kablosuz mikrofonu yavaşça sağ ellerine aldı. Nazım Hikmet Ran babacan gür ses tonuyla, "Dostum Miguel'in günün kutlu olsun" dedi. Salonun ışıkları yavaşça karardı. Kulağa çok hoş gelen bir müzik sesi duyulmaya başladı. O sırada Nazım'ın tam üstünde akıcı büyük bir üç boyutlu ikinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto Beyefendi'nin video görüntüsü ile Terra Koloni gemisinin ikinci sınıfın yaşam alanlarının, şehir merkezinin ve tüm çalışma alanlarının hologram görüntüsü yavaşça belirmeye başladı. Hemen ardından sahnedeki Nazım Hikmet'in hemen üstündeki büyük boşlukta hologram halinde Terra Koloni gemisinin ortak bayrağı belirdi. O kulağa çok hoş gelen sözleri hiç olmayan müzik duyulmaya başladığında ikinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto Beyefendi oturduğu yerden ayağa kalktı. Onun başı gururla yukarı kalkmıştı. Sağ elini kalbinin üzerine koydu. Çalan müziğin bittiği ana kadar ayakta bekledi. Daha sonra sahnenin üstündeki üç boyutlu hologramda ikinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto Beyefendi'nin hayatından kısa videoları, ve Terra koloni gemisinde çekilmiş anların fotoğraf karelerinden hazırlanmış bir sunum görseli yayınlandı. Arka planda ise kulağa çok hoş ve esrarengiz gelen bir müziğin melodisi çalıyordu. Hemen ardından Nazım kendi yazdığı şiirini etkileyici bir ses tonuyla okumaya başladı. Yıldızlara doğru yüzen bu demir devin içinde bir insan var. Adı Miguel Guanto. Bir gün değil, onun gün ışığını taşıyan. Bir gün değil, onun gününün adaletini arayan. Doğum günü bugün, ey dost. Ne geminin hızı ne yıldızların soğuğu söndürebilir bedeninin sıcaklığı. Sana süt ürünleri, ömrü kadar uzun süredir. Nexus'a giderken, umut ve hayal ellerinde bir sancak gibi dalgalanır. Senin sözlerinin gidişteki çarkları dönüyor. İnsanı insanı, bize uzanan bağları birleştiriyor. Ey Miguel, sen ki devamın içinde bir fener. Adımların ne bir liderin buyruğu, ne de bir yöneticinin hükmü. Adımların bir kalbinin yansıması. Her sınıfı, onun ruhunun dostluğu. Bugün yıldızlar senin için bir araya gelir. Ve Terra'nın demir yüreği sana bir şarkı söylüyor. Ey Miguel, doğum günün kutlu olsun. Gemimizin dost eli, barışın sesi. Nazım'ın okuduğu şiir bittiğinde coşku dolu bir alkış sesi yükseldi. Salondaki üç boyutlu akıcı üç boyutlu hologram sunumu bitti. Sahnenin aydınlatması eski haline geri döndü. Nazım Hikmet'in yapay zekası kopyasının yazdığı ve Nazım'ın etkileyici ses tonuyla okuduğu şiirin dizelerinde, ikinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto beyefendinin sadece bir yönetici değil, birleştirici bir figür olduğunu ve insanlığın yeni evi olacak olan Nous gezegenine doğru umut yolculuğunda çok özel bir yere sahip olduğu anlatıyordu. Şiir Terra koloni gemisindeki ikinci sınıfın misafirlerini ve halkını çok derinden etkiledi. Sahnedeki Nazım Hikmet'in yapay zekaya sahip insanımsı kopyasının okuduğu güzel ve anlamlı şiir onun sanatsal yaratıcı bilincindeki coşkusunu, hem de derin insan sevgisini çok güzel yansıtmıştı. Orada yaşadığım o üç boyutlu akıcı görsel hologramlar ve Nazım'ın şiir okuma sunumdan çok etkilendim. İnan bana bir an şair olasım geldi. Sahnedeki Nazım büyük bir saygıyla misafirleri ve ikinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto beyefendiyi selamladı. Nazım Hikmet sağ elindeki kablosuz mikrofonu metal ayaklı mikrofon kaidesindeki yerine usulca koydu. Alkış sesleri daha da yükseldi. Yine Nazım kendisinden gayet emin adımlar atarak alkış sesleri eşliğinde sahnenin karanlıkta kalan kısmına doğru yürüdü ve gözden kayboldu. Yine bembeyaz, cinsiyeti ve yüzü olmayan bir insanımsı robot sahneye sessizce geldi. Sahnenin önündeki metal ayaklı kablosuz mikrofonun yerini değiştirdi ve mikrofonun yüksekliğini dikkatle ayarladı. Tamamen bembeyaz yüzü ve cinsiyeti olmayan insanımsı robot geldiği gibi sessizce sahnenin karanlıkta kalan kısmına doğru yürüdü ve gözden kayboldu. Devam edecek. En içten saygı ve sevgilerimle.